Dışişleri Bakanlığı Avrupa Birliği Başkanlığı öncülüğünde Mevlana Kültür Merkezi'nde düzenlenen Yeşil Gelecek ve Dijital Dönüşüm için Yerel Fırsatlar Konferansı'nın açılış konuşmasını MEVKA Genel Sekreteri İhsan Bostancı yaptı.
Ülkemizin tarım başkenti olarak da bilinen şehrimiz, maalesef iklim değişikliğinin getirdiği su stresi ve kuraklık tehdidinden en çok etkilenen ve iklime dayalı kırılganlığı en yüksek illerin başında gelmekte. Bu nedenle yeşil dönüşüm Konya'mız için bir tercihten öte bir zaruriyet olarak karşımıza çıkmakta.
Daha sonra kürsüye sırasıyla Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı ve Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca geldi.
Yerel yönetimler olarak, belediyeler olarak bu konularda ciddi çalışmalar yapıyoruz. Ciddi kaynaklar ayırıyoruz, harcamalar yapıyoruz.
Birleşmiş Milletler iki bin otuz Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleri on yedi başlık altında toplanmış ve burada aslında bu başlıklara uyulduğu zaman, stratejik planlarımızın bu on yedi başlık altında düzenlendiği zaman iklim değişikliği ile ilgili konularda da gerekli ilerlemeleri kaydedeceğimizi düşünüyorum.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay ise programın geleceğin Türkiye'sini ve geleceğin Konya'sını inşa etme iradesinin bir göstergesi olduğunu ifade etti. Büyükşehir Belediyesi olarak hayata geçirdikleri Sıfır Karbon Binalar Projesi, otuz bir ilçedeki evsel atıkların ekonomiye kazandırılması, katı atık depolama sahaları, GES projeleri, ilçelere kazandırılan ileri biyolojik atık su tesisleri, Türkiye'de ilk olan mor şebeke gibi yenilenebilir enerji, iklim dostu ulaşım sistemleri gibi örnek yatırımlardan da bahseden Başkan Altay, akıllı şehir teknolojilerinden Türkiye'nin öncü şehirlerinden biriyiz ifadelerini kullandı.
Gençlerimizin teknoloji erişimini artıran, girişimcilik ve inovasyon kültürünü destekleyen projelerimizi de kararlılıkla sürdürüyoruz. Özellikle Kapsül Teknoloji Platformu, Sosyal İnovasyon Ajansı, Bilim Konya Projesi gibi çalışmalarla gençlerimizin bilim ve teknoloji alanında destekliyoruz.
Açılış konuşmalarında son sözü Vali İbrahim Akın aldı.
Bizler inanıyoruz ki bireysel emekle toplumsal gayret birleştiğinde küresel bir dönüşüm hasıl olur. Hülasa küçük bir damla denizde buluştuğunda ancak sonsuz olur.
Gün boyu süren konferans kapsamında Avrupa Birliği'nin aday ülkelere sağladığı mali destek ve işbirliği imkanları, ulusal ve uluslararası fon kaynaklarından yararlanma yöntemleri, başvuru süreçleri ve başarılı proje örnekleri ele alındı.